Ya öyle söyledi bana.
Tamam.
Ay buna da yazık be. Hiçbir şeyden haberi yok. Ama gerçi olmasın zaten. Ne diyorum ben de saçma sapan.
Aa, kızım sen kendi kendine ne konuşuyorsun öyle?
Ee, çiçeklerle böceklerle falan konuşuyorum. Diyorum ki hava ne kadar güzel, şöyle ciğerlerime ciğerlerime mis gibi havayı alsam.
Hmm. E çok iyi olur. Belki beynine de biraz oksijen gider.
Aşk olsun ama.
E herhalde. Hadi hadi. Sofra hazırlanacak çabuk.
Tamam.
Kahvaltıyı hazırlamışlardır. İnmeyecek misin aşağı?
Yok şu an çok yorgunum, sonra inerim ben.
Sen Furkan yüzünden kızgınsın bana hala değil mi? Kim arıyor sabah sabah?
Adem.
E açmayacak mısın?
Alo Adem, ben bugün koşmayacağım. Ya evden de çıkmayacağım. Sen özgürsün yani, izin yap.
Ya tamam yaparım da. Bir şey mi oldu?
Yok, sadece yorgunum.
Abi, istediğin tablo geldi. Süper olmuş. Abi, sence bu oldu mu şimdi?
Oldu tabii oğlum, sen ne anlarsın hıyar.
Sakin ya. Elin ayağın birbirine karıştı.
Ne alaka be, saçmalama.
Hadi hadi. Takım elbiseyle fena olmuşum, kabul et.
Yani işte.
İdare eder diyorsun yani.
Üstündeki takımı ben seçtim. Herhalde idare edecek.
Ve bekliyorum o zaman.
Ne bekliyorsun? Otobüs mü?
Ya işteki ilk günüm ya. Belki şansları öpücüğü vermek istersin.
Hmm. Hadi kolay gelsin. İş tutmayayım ben seni. Güle güle. Görüşürüz.
Hanımefendi. Hanımefendi. Hanım...
Adem. Yardım et ne olur Adem. Yardım et.
Ferda.
Nevin arkadaşım. Şu başıma gelenlere bak. Başıma neler geldi bir bilsen. Kocana hiçbir şey söylemedim merak etme. Çaktırma sen de rol yap.
Çok iyi yapmışsın canım.
Nevin ben poşetleri alayım.
Hadi sen geç otur şöyle.
Hastaneye gitmesi lazım. Ben ikna edemiyorum. İstersen sen de bir konuş.
Ne işin var senin burada?
Ya kızım görmüyor musun halimi? Gidecek başka bir yerim yoktu diyorum sana.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Peşimde birileri var. Ellerinden zor kurtuldum.
Bana ne?
Bak Nevin, ben o parayı onlara vermek için aldım senden. Gerçekten vallahi bak kandırdılar beni de. Kızım çok korkuyorum ya. Ellerinden zor kurtuldum diyorum.
Allah'ım sen beni deli sanıyorsun ya.
Bak ben senin sandığın kadar kötü biri değilim. Ocağına düştüm. Saklaman lazım beni.
Sen delirdin mi Ferda? Nerede saklayacağım ben seni?
Burada işte. Şurada bir yerde kıvrılır uyurum ben. <laughs> Hapishaneden daha kötü olamaz ya. Ya beni şimdi al bir kulübeye koy, ben cennette sayarım kendimi. Vallahi bak.
Yok sen aklını kaçırmışsın ya. Ne derim ben Adem'e? Ha? Hadi defol git buradan. Hadi git, çık git Ferda.
Ben Adem'e ne diyeceğini çok iyi biliyorum Nevin.
O ne?
Ne bu? Bakalım. Ne? D N A testi. Ne yazıyormuş? Ece Şahin, Ferda Özen'in kızıdır. Bende kalsın Nevin'cim. Ne olur ne olmaz.
Allah belanı versin Ferda.
Verdi zaten, merak etme. Ne kadar beddua ettiysen artık. Ben canımın derdindeyim kızım. Şimdi kararını vereceksin. Yoksa gidip kocanla mı konuşayım?
Kasım patı mı bunlar?
Öyle.
Yalnız kış çıkaramaz bunlar. Korunmaları lazım.
Sen korursun artık.
Korurum tabii de. Bana ihtiyaç olup olmadığını bilmem lazım.
Çiçekler bunu sana söyleyemiyor.
Bu Kunduzi denen adam sana bir şey mi söyledi?
Yo, nereden çıkardın onu?
Benden rahatsız olduğuna eminim. Ayağının altına dolaşmamı istemiyor. Buna da eminim.
Kendini çok ciddiye alıyorsun Adem. Herkes senden korkmuyor.
Korkmasın zaten. Korkmasın.